Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber SütChoco oynuyoruz. Yani sütle çikolata Türkçesi galiba. Videodan, bu videodan daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Oha lan, Iron Man var. Ninja ne işe yarıyordu lan?
Allah belanı görünmez onu. Yanında da Yiğit var, bunu söylemeyi unutmayın. Evet, oyunumuza giriyoruz. Şu, bu süt, bu çikolata.
Ay kameraman gireceğim.
Ya şuna Ha be, sonunda.
Arkadaşlar ben bir oyundan çıkmak zorundayım şu an.
Yiğit'in şarjı on üç, ben tek oynarım. Ya niye bağlanmıyor? Ben bir düzeltip geliyorum. Şunu seçeceğim, dur. Seçtim, niye olmuyorsun? Niye?
Oo, yeni karakter gelmiş oyuna.
O var zaten. Yeni karakter bu. Çık bırak.
Vardı evet. Ne işe yarıyormuş? Uçabiliyor.
Ol artık. Ol.
Yeni karakter uçabiliyormuş.
Ol. Hmm. Geliyorum. Geliyorum. Düzelt şu. Arkadaşlar yaptığım videodayım diye öyleymiş. Yiğit'le oynayacağız şimdi. Oyuna hızlı olmamız lazım. Evet, ben direkt bunu seçiyorum.
Hadi hadi ben giriyorum.
Dur bekle.
Savaş Royale'a girmiyorum.
Tamam. Ee, oyuna tıklıyoruz direkt.
Play.
Bekle dur ben. Neyse gideyim. Koko bu ne?
Bekle.
Aynen bu da ben aynı söylüyorum. Aa ben de çikolatayım. Yiğit senin adın ne? Benim adım Alev.
Ben zıplıyorum burada.
Tam direkt kazandık biz.
What?
Aynı şeye girmemişiz, dur. Bir daha git. Üç çık oyundan.
Eskit.
Niye olmadı? Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. üç iki
Bekle. üç. Şuna girek, şuna girek. Hatta buna gir. üç, iki, bir.
Olmazsa savaş öyle gidiyor. Olmadı farklı şeylere girdik. Yapacak bir şey yok, savaş öyle gireceğiz.
Anne hesap.
Oyun da zor biraz ya.
Bekle. üç, iki, üç, iki, bir.
Ee, bekle dur. iki bir.
Dur, solo mu oynayıp düet mi? Solo. Beraber olsun.
Düet.
Tamam, üç, iki, bir.
Ok. Niye olmadı? Heh. Olmadı yine. Bekle, oyundan çıksana bana. Benim bug'a girmişti oyun, oyundan çıktım diye oyunda.
Bir şey olmaz.
Gir. Çık çık.
Abi bekliyorum, beni bekliyorum.
Ha.
Benim serverıma gir.
Geliyorum, bekle.
Benim kendi kalemde değil, diğer adamlar da olsun.
İnşallah olursun bu sefer ya.
Ha, alev takım takımıdır. İki oldu, iki kişi olduk.
Gir. Battle Royale.
Öldürecek hiç kimse yok ki.
Ha. Ha merhaba. Din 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 din. Kaşığım var. Kaşık ne alaka?
Kaşıkla bir şey seçiyorum.
Sen neden Yiğit'un?
Değiştiremedim.
Bak şimdi ben sana gol atacağım. Kendi kalene götürüyorum. Top kaçacak. Kaçtı. Aa.
Özür dilerim yaptım.
Kendi
Ama buradan doğacak.
Orası senin kalen.
Bir tane daha doğdu.
Bura benim kalem.
Aa!
Benim kalem atacak. Oyuna kimse girmiyor mu ya?
Sen, sen kara mısın?
Arkadaşlar yüz kişi. Hayır ben beyazım.
Tamam ben soktum sana bir tane gol.
Arkadaşlar olmuyor, biz de futbol oynayacağız. Yapacak bir şey yok.
Bekle başlayacak.
Bana gol attıysan ben sana gol atacağım. Biri geldi mi?
Geldi dört kişi oldu.
O zaman biz ikimiz takımız diye böyle oldu.
Aynen biri şu an bende gözüküyor bak.
Aynen. Biz ikimiz takımız diye böyle oluyor. Ben de oyuncu baktı. Senin kalene gidiyorum. Ha! Hayır.
Değil. Direkt ye ye.
Direkt dışı. Aa, PlayStation'dan da oynanabiliyormuş.
Vay! Oyun bir dakika sonra başlayacak.
Oyun bir dakika sonra başlayacak. Disco kilit.
Hayır bana ne? Videodayız sonuçta.
Hadi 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 hadi. Go!
Kurtardım kurtardım kurtardım.
O nasıl kurtardı kaleci? Topu dışarı çıkartırım ben de.
O zaman taç yapardım. sekiz kişi oldu artık.
Oha, adamın kostümü çok iyi.
sekiz kişi oldu.
Adamın kostümünü görüyor musun?
Bende gözükmüyor ki adam.
Bak görüyor musun kostümü?
Bende gözükmüyor adam.
Niye yaptın böyle bir şey şimdi? Vuramıyorum da.
Zıpla bir zıpla bir. Zıplar mısın? Gözükmüyor.
O farklı biri, bekle arkandan geliyorum.
Zıpla. Baksana. La zıpla olduğun yerde durma.
Bak. Tamam. Arkana bak, arkandayım.
He.
Videodayız, unutmadın değil mi? iki yüz elli canımız varmış, senin de iki yüz.
altı, beş, dört, dur.
dört, üç.
Benim seçtiğim yere seç bak. Benim bak. Benim seçtiğim yere bak. Gel tamam mı?
Bekle. Tamam. Ha, üç, iki, bir. Başlangıç noktası seçin.
Tamam bak benim geldiğim yere seç bak. Bak şurası bir bak. Ha orası.
Ok.
O.
Hop. Uy. Götümüzden çıkan ısırık mı? Neredesin sen?
Buradayım bak. Tamam. Tamam. Tamam.
Aa, direkt arbalet vurdum.
Ya dur neredesin?
Buradayım buradayım. Vurayım mı seni?
Vurma vurma ben de silah bulacağım eve gidip de. Ev var.
P U B G'nin aynısı arkadaşlar.
Ne buldum, kask buldum. Bak kurbağa kafası.
Kurbağa.
Ne işe yarıyor?
Aa, o ne?
Hiçbir şey yaramıyor. Süt buldum. Canım. Tamam yeter bana silah aldım.
P U B G'nin aynısı. Kaşıkla da vuruluyor. Ben bunu otomatik vurmaktan çıkaracağım ya.
Ya.
Ben senin suratın simsiyah bir şey Arap olmuş. Neredesin?
Ya benim silah bulmam lazım.
Bekle geliyorum.
Silahını ver bana.
Hayır veremem, atım yok.
Hmm.
Aa! Kurbağa havası yok. Artık yuvarlanabileceğim.
Yusuf, evde birisi var.
Öldür.
Nasıl öldüreceğim benim?
Oy. Ha, arbaletim var. Aa ben yuvarlanabiliyorum. Hiç şuna tıklarsan zıplıyorum galiba. Bir şey zıplıyorum tıklarsan. Aa buldum. Gel buraya.
Adam mı?
Ha?
Bir şey değil mi Yusuf?
Öldürdüm. Neyse. Al bunu şöyle.
Ya abi benim silahım yok.
Adama çok... Aa. Kiti al.
Ya abi benim silahım yok, onu söyleyeyim ha.
Hayalet oldum Yiğit ben.
Ha?
Bölgeden kaçışmıyor. Yiğit neredesin?
Ben yok shotgun buldum Yusuf.
Yiğit neredesin?
Bekle, çıkıyorum dışarı.
Ben çatıdayım evin.
Dışarı çık.
Aa bekle dur, haritada göz...
Benim girdiğim ev var ya, benim girdiğim ev var ya.
Aa yangın! Alan geliyor, alan geliyor.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Bam bam bara bam bam bara bam bam bara bam.
Lan neredesin?
Bam bam arkandayım.
Tamam oradan geliyor.
Oradan geliyor alan. Şuraya gideceğiz, gel.
Dur. Önümüzden de gelecek herhalde, bakmam lazım.
Tan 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 tan.
Oh.
Aa ninja buldum. Yiğit yanıma gel. Haritada ben gözüküyorum.
Tabanca buldum ben.
Bekle dur, ninja buldum, öyle ninja.
sekiz tane şişem var, can kitim al. Can kiti var.
Ben karakterimi değiştireceğim.
Aa bir şey var orada.
Yiğit ben görünmez olabileceğim.
Binalar kedi. Ana kedi aldım. Sen bana ne işe yarıyorsun sen şimdi? Ne işe yarıyor Yusuf?
Neredesin? Oho sen bayağı gitmiş. Yiğit benim kalkanım var oğlum artık. Bir gel. Ta nereye gitmişsin ya?
Diyorum.
Buldum buldum.
Tamam.
Bak.
Anne gördüm seni.
Kalkanım var. Yiğit ben ninja da olabiliyorum, ninja.
Tamam gel, burada bir şey buldum ben can.
O ağır. Yiğit ben şey buldum yalnız. Atak atak.
Aa Yusuf geliyor.
Ne geliyor?
Sniper aldım bir de ben. Allah.
Bak. Görünmez olabiliyorum. Ninja. Bir kurbağa kur, kurbağaya tıklasam bir ne oluyor?
Adam adam adam. Bir şey bırakıyor orada.
O öyle adam. Bir tıkla. Aa bu taret. Vuruyor sana. Alan geliyor, nereden gideceğiz? Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Video kaç dakika olmuş? La çatıdan ben yokum. Yiğit beni görüyor mu?
Yusuf ben zehir aldım. Simsiyah bir şey.
Yiğit beni görebiliyor mu?
Neredesin lan?
Geçtim bile.
Hı.
Sen niye siyah oldun?
Ben şey olacağım ya. Kalkanlı olacağım Yiğit ben. Yanıma gel tamam. Aa, aa, aa.
Nasıl gitmiyor bu?
Siper aldım.
Totemi kurdum. Benim totem, totem vuruyor.
O ninja. Lan Bogo.
Silahlarını aldım.
Enerji bende o. Elektrik oldum ben.
Bir şey diyeyim mi? Sniper'ım var herhalde benim. Haydi bakayım.
Oy Yiğit benim elimdekini görüyor musun?
Yusuf elimdekine bak.
Allah belanı altıma sıçtım ya.
Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor.
Adam öldü ama iki saniyede ha.
Dur adam var, adam var. Bana vuruyorlar. Öldürdün mü?
Öldüm. Ben öldüm.
Kaçacağım.
Ben kaldırırım. Ampul ne işe yarıyor? Hayır.
Ya ben önden çıkıyorum şu adamı kaldı.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Abi can bu kadar sen devam etti.
Hayır, şarj, benim de şarjım az.
Hayır hayır bırak bırak devam ettir.
Arkadaşlar ya tek ne yapacağım?
Ya oynarsın hayır ya.
Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Hayır ya C C ya.
Abi sus.
Devam ettir videoyu ya.
Hayır. Arkadaşlar kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakmayın. Durun daha oyun bitti. Devam edecek.
Bitmedi. Bitti işte. Arkadaşlar like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye.